Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Bilgisayar tamircisi oyunu. Bakalım nasıl bir oyunmuş, kendine hep birlikte bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlat diyoruz. Kirala. Kiralık dükkan. Fazla kullanılmadı. Tüm aletler yeni. Acilen kiralamam gerekiyor. Mağaza tam olarak resimlerde görüldüğü gibi. Bakalım nasılmış. Bu ne anasını satayım, gecekondu gibi ya. Böyle yer mi olur? Acil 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 diyor. Kiralayalım bakalım. İlk yükleme biraz zaman alabilir diyor. Şöyle. %5'te şu anda webcam'in altında kaldı galiba. Siz göremiyorsunuz. Kusura bakmayın. Evet, açıldı. Evet, kalktık. Hoş geldin, hoş bulduk. Burası uyuduğunuz bir pansiyon odası. Her gün ödeme yapmanız gerekiyor. Sokakta uyuyakalırsanız paranız çalınabilir. Yani sokakta kalan adamın parası olacağını pek sanmıyorum. O halde hadi kiraladığınız dükkana gidelim. İş gününüze başlayalım. Ha. Başla anasını satayım. Daha çıkmadan bir bakmam lazım nerede yatıyorum. Allah'ım. Kör mü oldum? Dışarısı gözükmüyor. Ulan bu dolapmış ya. Vay anasını satayım ya. Yatak küçük. Çok küçük. Tek kişi. İkinci kişiyi atamayız buraya. Havlu var. Bu neyin havlusu? Allah bilir. Sepet var. Reçel falan var. Burada da Japonca bir şeyler var. Cilt bakımı falan var. Bu bir güneş kremi olması lazım. 30 mu 50 mi?
Ne oluyor lan?
Hadi bir çıkalım bakalım. Aha, dayı var. Bir çıktığımız yeri kapatmamız gerekir değil mi? Sonra kardeşler de peşinden gelir.
We receive payments daily.
Ne? Günlük alıyoruz. Alırsın abi. Sen kimsin? Pansiyon sahibisin. Merhaba abim.
Merhaba merhaba kardeş.
Nasıl gidiyor? İyi misin? Hadi git. Çıkış nerede? Burada. Merhaba. Merhaba. Şimdi 25 metre ötede diyor dükkanım varmış. Bir gidelim bakalım. Sineklere bak anasını satayım. Pisleş. Hop. Zıpla bakalım. Bu ne lan? Sen kimsin kardeş? Aa, merhaba ablacığım. Çok güzelsin. Numaran? Kedi sesi geldi. Ne diyor? Etkinleşmek için kapıyı açın diyor. Açalım. Selamünaleyküm. Burası benimmiş galiba. Kim defol gitti? Ananın. Ne geliyorsun dayı? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ay. Aha. Sen kime vuruyorsun? Ananı sikeyim. Kodumun çocuklar. Ananı. Yağmacılardan kurtulmak için kaslı adamdan yardım isteyin. Kaslı adam nerede anasını satayım? Bakalım neredeymiş. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi canım mı yanıyor? Çok mu şiştin? Bas bakayım. Eğer bana 50 dolar ödersen sana bir beyzbol sopası veririm ve yenmeye yardım ederim diyor. Onları yeneceğiz. 50 dolara bir zahmet.
You stay back.
Zengin oldum.
Nasıl bir Street adamı vuramıyoruz. Abi bizden. Para verdik yani 50 dolar verdik. Selamünaleyküm. Senin ananı ananı sikeyim senin ben. Koskoca adamı ne hale getirdin? Siktir git be demek. En siktir. Lan.
Ulan adamı niye öldürdünüz siz? Ananı sikeyim kodumu çocukları. Fakirleri severim. Ben de fakirim. Ananı... Neredesin? 50 dolar gitti. Beyzbol sopası. Onu da götüne soksaydım bari. Canım sıkıldı. Vuracağım sana. Pezevenk. Vuramıyorum da adamı. Neyse. Bir girelim dükkanımıza. Bunu da bir yere bırakayım ya. Şuraya bırakayım. Nasıl bırakıyorsa şöyle. Sen kal burada. Ne diyor? Yeri temizle. Yer ve duvarlardaki kirler için süpürgeyi kullanabilirsin. Kullanalım bakalım. Nasıl bir kullanacağız? Ne yapacağız? Bir içeriye girelim bakalım. Ne varmış burada? Bir hale bak. Aha. Bu ne? Aha. Bunu ne güzel çizmişsiniz lan böyle. Hafızada kalmıyor mu? Siliniyor mu sendeki de buraya çizmişsin? Yalnız küçük olmuş ya. Japon işi falan herhalde. Bunu bir Türk işi yapacaksın diye böyle. Neyse. Ne diyor? Yerdeki şeyleri al. Neymiş? Bizim paspas. Al bakayım paspası. Temizlik yapalım. Şuraya bak anasını satayım. Burada insan bile yaşamaz. Hayvan bile yaşamaz lan burada. Bu ne? Yaşayacağınız yere sokayım sizin ben ya. Ulan kaç para verdik bir de biz buraya ya. Aha kedi. Garfield ne haber lan? Seni de temizleyeyim. Seni de sileyim. Sonra kediler düşman olmasın bize. Kediler eğer izliyorsanız sizi seviyorum. Şöyle bir temizleyelim bakalım. Biraz hızlı olursak. Ne diyor? Çok kirli. Hala çok kirli. Allah Allah. Ne diyor? E'ye bas. Çöp. Topla bakayım çöpleri. Neymiş? Temizle. Çöp. Aşırı pis. Bu kadar peçeteyi ne yapıyorsunuz siz? Tek kullanmamışsınız. Çöpe bak anasını her yer çöp. Bir yatağın... Nasıl bir yatak lan? Mecbur seni de sileceğim. Nah silersin derler ya. Seni silmek istemiyorum ya. Ama bir yere taşaklı olabilirsin.
Taşakları yok.
Komşunun duvarına çıktık. Ha bu kadar kal. Her şeyin yarısı. Hayatımdaki %50 şansı resmetmiş oldum resmen. Şu süpürgeyi alıp hayatımdaki bazı şeyleri de silsem. Şöyle. Çok kirli dükkan ya. Çok kirlisin. Çok kötüsün. Anasını satayım ya. Çok temiz. Ananı çok temiz. Bu böyle kalsa ne olur ya? Kalsın böyle. Sağa bırakıyordu galiba. Aynen. Gelir mi müşteri? Bekliyoruz. Hani müşteri? Gel bilgisayarcı 1 2 1. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Aleykümselam. Lan. Gel lan buraya. Seni biraz seveyim ben. Senin adın ne olsun biliyor musun? Türk işi olsun. Minnoş olsun senin adın. Hadi siktir git de. Uçuramıyoruz da kediyi. Hadi siktir. Bakalım ne derdin var senin.
Hatıra kalsın benden. Masayı bırakalım. Ne diyor? Bazı müşteriler sorunlarının olduğunu yazan bir kağıt bırakıyorlarmış. Neyse. Oku bakayım ne yazıyor. Bu bilgisayarı geçen hafta çalıntı ürünler satan bir mağazadan aldım ama açılmıyor. Çalıntı ürün. Suç ulan bu. Bilgisayarın açıldığını söylüyor, çalıştığını söylüyor. Lütfen bu sorunu çözebilir misin? Vay şerefsiz vay. Çözeriz. Şimdi bilgisayarın içinde ne var? F'den gör diyor. Bakalım ne var ne eksik. İşlemci i3 Zintel. Asus. Deluxe. Hadi bunu bilemedim. SSD bu ne lan? Hard disk yok. Diper. Diper ne lan? RAM. Ulan bu kasada eksikler var. Neyse. Tableti açın ve Zamazor'dan bir güç kaynağı sipariş edin. Zamazor. Zamazor anasını satayım. Neyse. Bas bakayım tablete. Aha burada. Zamazor duran. 950 dolarımız var. İyi. Bir güç kaynağı sipariş edin. Çalıntı bir bilgisayara da pahalı bir şey almam yani. 100 dolarlık yeterli. Şimdi ne diyor? Siparişin teslim edilmesini bekle. Allah Allah. Her şeyi de bekle. Bu ne lan, ateş mi? Arka sokaklar mı çekeceğiz? Tın tın tırırırın. Ananı sikeyim. Ona lan öyle bıraktı gibi aldı. Aha. Ananı avradını. Bırak bakayım. Ulan bırak dedik, kır demedik sana. Paramparça ettik güç kaynağını ya. Kapıyı da kapatayım şimdi. Pezevenkler gelir. Bakalım. Şuraya bırakayım, ayak altı dolmasın. Yine açalım bakalım ne varmış. Aa, güç kaynağı. Şuraya bir bırakayım. Ya da seni bırakmayayım ya, elimde kalsın. Ananı kasaya vuruyorsun. Neyse. Tekrar içine gireceğim senin. Elimde ne var benim? Elimde hiçbir şey yok. Elime almam lazımmış. Elime almam lazımmış. Bir daha bir F yap. Al sana güç kaynağı. Şimdi ne diyor? Monitöre gir. Bilgisayara gir de olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaş bu ne ya? Uçak pisti gibi. Daha doğrusu uçak gibi. Hadi. Speedy. Da bilgisayarı açın, test edin. Speedy. Sokayım Speedy'ne senin. Bu ne lan? Mavi ekran falan diyor bu. Siktir et, tamam neyse. Yapışkan çalınmıştı falan filan diyor. Bilgisayarım var. Sağa tıklamaya, bu benim bilgisayarım diyor. 20 GB RAM'im var. 1.3 GHz internet işlemcim var, çok kötü. 12 GB ekran kartım var. 2000 GB yani 2 TB'da hard diskim var. Ulan bende 2 TB yok be. 20 GB RAM hiç yok. Çalmış, iyi çalmış ama garip çalmış. Şimdi ne yapacağız? Açıldı. Pardon. Kasayı paketleme bölümünü yerleştirin. Burası neymiş? Kargo alanı. Büyük ihtimalle burasıdır. Aynen burası. Şuraya girelim. Tamam yaptık tüm işleri. Aynen. Hesaplanıyor 300. 200 geldi. İyi. Bir şey eklenmedi dedi ama neyse. E'ye bas.
Ne diyor? Kargoyu postaneye götürün diyor. Büyük ihtimalle sensin. Ne kadar hızlı gidiyorsun anasını satayım ya. Merhaba ulan.
Hi.
Ananı hay. Merhaba. Postacı kaç post?
Ne kadar komik.
Ya şakayı yapmayacağım. Neydi? Eğitim tamamlandı. Tebrikler. Eğitimi tamamladınız. Artık oyunu özgürce oynayabilirsiniz. Aa, bilgisayar hatalarını nasıl tespit edeceğinizi ve tabletteki farklı virüslerin çözümünü öğrenebilirsiniz. Tablet açmak için istediğiniz zaman tab tuşuna basabilirsiniz. Ulan kapı çaldı. Müşteri geldi. Biz yazı okuyoruz. Çık lan. Müşteri. Sen neden böyle? Allah kadındır ya, laf ettik ama. O ne lan?
Eziciye balığı gora kelle.
Merhaba Joe. Neyin adın Joy? Senin adın Joe değil. Senin adın sırık bir ısırık olsun ya. Ya da pısırık da olabilir. Bakayım derdin ne? Hey dostum, ananı dostum. Ne ara dost olduk seninle? Yani yeni bir dükkanın açıldığını gördüm ve buraya geldim. Ben bir porno bağımlısıyım ananı. Bilgisayarın bozuk olduğunu düşünüyorum. Bilmem giremiyorum diyor siteye. O siteye zorla girersin zaten sen. Kontrol edebilir misin? Acilen ihtiyacım var. Artık dayanamıyorum. Lütfen bana yardım edin. Bedelini ödeyeceğim. Ulan bir sabırla ve bilgisayarın şifresini hatırlamıyorum. Oğlum zaten yasaklı iş yapıyorsun. Gizli sekmene devam edersin. Şifre niye koyuyorsun? Evde kağıda bakıp bilgisayarda yazdım. Ama sen bir usta gibisin. He. Onu kıracaksın. Son olarak bilgisayarı temizleyebilir misin? Ananı da çağır, onu da temizleyelim. Pezevenk. Siktir git. Neyse. Gidelim bakalım. Fotoğrafa bakınca her şeyin yarısı. Keşke onu tam silseydim. Ne diyor? Bilgisayarın içine gir diyor. Şimdi ama her şey tam ya. Bir eksiklik göremiyorum ben. Şimdi Zornop'a giremiyor. İlk önce bir virüs taraması yap diyor. Flash bellek. Bir ara çalışmışlığım var ama çok da değil. Şimdi ne diyor? Bilgisayarın içine gireceğiz. Az önceki yaptığımız iş. Monitör yolu. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şifre istiyor. Şifreyi nasıl kıracağız? Bu ne oğlum ya? Best Cracker. Herhalde budur. Crack. Oğlum bunların hangisi şifre lan? 50 tane şifre var burada. Yani şimdi mantıklı baktığım zaman hepsi de şifre bunların. Ne diyor? UCL5. UCL5'i bir girelim bakalım. UCL5. Nasıl yanlış lan? Onu diyorsun sen. E K A M 6. Kam 6. Ha, KAM 6'ymış. K A M 6. Enter olmuyor. Buradan yap. Bu da olmadı. Şifre ne lan senin? Bu çocuğu şifreyi ne koydun sen buna? Hoş gelemiyoruz. Ulan yoksa bu mu şifre? 1'den 9'a kadar diyor. Ulan buysa ananı laciverte boyadım seni. Evet. Müşteri 1 2, müşteri 1 2, müşteri 1 2. Aha. Ey maşallah. Ama. Sen çok güzelsin ama. Yanıyorsun be abla. Yürüye bak be.
Ne istersen yap.
Niye kardeşlik varken?
Ya da tam tersi olsa. Heh, söyle bakayım derdin ne güzelliğim. Merhaba, bilgisayarı tamir ettiğinizi duydum falan. OnlyFans için muhteşem videolar hazırlayan ünlü bir yıldızım. Ancak tam video çekerken bilgisayarım çöktü. Lütfen düzeltin. Pek bir şey anlamıyorum. Kayganlaştırıcı hali üzerimde. Acele edersen harika olur. Tabii. Al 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 al. Koş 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 koş. Bak. Şimdi ne diyor burada? Ay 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 ay. Senin gidi seni, seni gidi seni. Şimdi ne diyor? İlk önce bir bilgisayar açmamız lazım içine. Sorumlu kısmı bulun. Hatayı ve yedek. Bakayım hemen taba bas. Bilgisayar işlemci hatası olabilir mi? Aynen. BIOS ekranında kalıyor. Senin bir işlemcine bakmamız lazım. Ablacığım şimdi sen de güzel. Sistemin güzel. 2 hard diskim var. Senin bir hard diskini ben alacağım şimdi. İkisi de 2000 GB. 2 TB'ını alsam ne olur? Bir şey küfür eder misin? Etmezsin etmezsin. Ben senin diskini alayım şöyle çaktırmadan. Şşş. Kimse görmedi. Senin bir işlemciyi biz alalım. Burada bizim arıza kitimiz var. Buraya bırakalım. Bu burada bir tarasın.
Tabii efendim.
Ben de o ara işlemci senin benim işlemciden iyi galiba. İşlemci setim nerede benim? Bunu alayım. Ucuz bir işlemci takayım ben sana. Hop. Ay. Karı gibi ay dedik. Tamam. Hata ne olduğunu görmek için lütfen bilgisayarı başlatın. Ha, gördük zaten hatayı. İşlemci hatası diye anladık. Aynen. Ama bilgisayarında senin gibi ha geldi. Yapışkan not. Buraya da aynı şey, her yer aynı şeyi yazmış. My notes. Aa, ananı sikeyim. Bu ne lan? Ya yukarısı tamam da aşağısı amcam gibi ya. Çok komik. Aha, senin Word'ün var. Ben sana şuraya yazayım mı? Hızlı giden atın seyrek düşen şeyi gibisin. Pardon. Ama başın düşerse dara hemen beni ara. Sana bu yeter. İnternette ne varmış ya? Deepcom. Buna dair hiçbir bilgi yok. Allah Allah. Uçaklar uçuyor. Fırsatlar kaçıyor. Aha. Lan ben bunu az önceki o Joy'da görmüştüm. En gerçekçi Zorni anları burada. Ay bir heyecanlandım ya. Kadınla bir şeyler diyor zaten. Bakalım neler varmış. Mayremiz. Şuraya bak be. Sütyenleri koymuş. İç çamaşırları koymuş. İzleyebiliyoruz mu bunları? Ne bunlar anasını satayım? Bir şey izlenmiyor ki. Ne mi yarayacak bunlar? İzleseydik ya bir tanesini. Sen iyi, iyi güzel. Seni ben zaten senin de <laughs> hard diskini de aldım çaktırmadan. Ama sen bunu al ha. Ondan sonra bir daha bak ha. Yavrum benim be. Ne güzelsin. 150 lira. Hard diskini de aldım. Bir de senin o resimlerin varsa hard diskinde var ya. Doyma, gel doyma keyfim anasını satayım.
Kapıyı neyse açık kalsın, müşteri falan gelir. Lan ne güzel set yapmışım ya. Şu hard diski de vay anasın, işlemcim de var. Diski de bırak ya, müşteri de gelmiş. Kodumun pezevengi, babanın dükkanı. Bırak git.